Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size üç D Online mücadelede Kanada bir tane bug göstereceğim. Öncelikle odamızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, yerin altına iniyoruz. Buradan da buraya çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar, buradan her yer görünüyor yani. Sıkınca gidiyor. Bakın arkadaşlar. Örneğin şu adamı vuracağım şimdi. Çıktı adam. Ya vurduğumu siz de gördünüz. Kare kare belirdi çünkü. Yani bugünümüz bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.